Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birçok bölüm yapmayı planlıyorum. Bu bölümlerin konularının ve içeriğinin ne olacağını zaman gösterecek. İlk bölümümüze gelecek olursak, yazarlığını Mehmet Elçi'nin yaptığı, yani abimin yaptığı, hikaye danışmanlığını da benim yapmış olduğum Kommagene Krallığı Tanrıların Laneti bölümümüz. Bu bölümü seveceğinizden eminim. Öyleyse hadi gelin bu fantastik dünyaya bir giriş yapalım. Milattan önce 2. yüzyılın ortalarında daha aydınlanma çağının arifesindeyken medeniyetlerin, hatta imparatorlukların hala uğruna savaştığı Mezopotamya topraklarında var olan küçük bir devlet. Bu küçük krallık Zeus Oromedes'le yapılan anlaşmadan sonra bambaşka bir serüvene girer. Halkın ilk romanda nedenini bilmediğimiz bir sebeple tanrılara karşı gelmelerinden dolayı Zeus Oromedes'in gazabına maruz kalan Kommagene, Kral Mitradetes'in bana göre gazaba karşı büyük bir cesaret örneği sergilemesi Zeus Oromedes'in dikkatini çekmişti. Bu da kralı belki de hiçbir krala nasip olmayacağı bir görev ile yetkilendirilmesine neden olmuştu. Gazabın nereye kadar devam ettiği hakkında romanda net bir bilgi olmamasına rağmen bazı ipuçları Kommagene ile sınırlı kaldığını gösteriyor. Bunu da Roma'dan kaçarak kuzeybatı tepelerine sığınan Klikyalıların Yüce Rahip Teron'a Kommagena'da devam eden gazaptan korktuklarını, bu nedenle de Kral Mitradetes'ten yardım istemediklerini ve gazabın bitmesini beklediklerini anlatmalarıyla anlıyoruz ki Zeus Oromedes'in gazabı Kommagene ile sınırlı. Krallığın en büyük şehirlerinden olan Arsemya'dan Samosata'ya, Perre'den Zeugma'ya kadar uzanan yıkım bir halkın neredeyse yarısının yok olmasına neden olmuştu. Bu açıdan bakınca Kral Mitradetes'in Zeus Oromades ile yaptığı anlaşmanın ne kadar önemli olduğunu anlayabiliyoruz. Gecenin zifiri karanlığında, şehrin sokaklarında feryat eden halkın koşturmaları arasında yanan evler ve göğe ulaşan dumanlar, yaşanan dramın ne kadar büyük olduğunu gösteriyordu ki, Kral Mitradetes'in Zeus Oromedes'e meydan okurcasına merhamet dilemesi, bütün bu yaşananları bir anda geride bırakmaya yetmişti.
O an yaşanan olaylar belki de daha önce kimseye nasip olmayacak derecede önemliydi ve buna şahit olan Kommagena'nın baş rahibi Yüce Rahip Teron'u bile etkilemişti. Zeus Oromades yıldırım olarak yeryüzüne indi ve Kral Mithradates ile Ankar Dağları'nın zirvesinde görüşmek istediğini söyledi. Bu olay anlık gerçekleşmesine rağmen şehre sükunet hakim olmuştu. Kral Mithradates Ankar Dağları'nın uçurumlarını ustaca tırmanıyor, adeta yer çekimine meydan okuyordu. Hatta o tırmanma esnasında bir an bulutların üzerine çıktığını fark etmişti. Uzun bir süre dağın bu manzarasına kendini kaptırmıştı ki, görünürde hala kimsenin olmaması Zeus Oromedes'in kendisini kandırdığı düşüncelerini aklına getiriyordu. Geceyi dağın zirvesinde geçirirken gözlerine giren uykunun tesiriyle bir gün boyunca dağın zirvesinde uyuyakalmıştı. Kendine geldiğinde bu duruma öylesine öfkelenmişti ki yer yer Zeus Oromedes'e hakaretler ediyor, aldatılmanın acı duygusunu kabullenemiyordu. Zeus Oromedes'ten umudunu kesip dağdan aşağı ineceği sırada Zeus Oromades göründü ve gazabın son bulması için Kral Mithradetes'e bir teklifte bulundu. Zeus Oromades, kraldan doğuyu ve batıyı bir çatı altında toplayacak bir medeniyet kurmasını ister. Kral Mithradates neden kendisine böyle bir teklif yapıldığını sorması üzerine Zeus Oromades kralın cesaretinden etkilendiğini söylüyordu. Zeus Oromedes'in Kral Mithradetes'e böylesine zor bir görev vermesi, zor diyorum çünkü batıda Roma İmparatorluğu, doğuda da Part İmparatorluğu varken Kral Mithradetes'in böylesine bir görevi rahat bir şekilde icra etmesi beklenemez. Peki neden Kral Mithradates seçildi diye soracak olursanız, bana göre bu görevin verilmesi Kral Mithradetes'in aile bağlarından kaynaklıydı. Kralın eşi Kraliçe Leodek Büyük İskender'in soyundan geliyordu, kral ise Pers hanedanlığından geliyordu. Bu da hem Roma İmparatorluğu'na hem de Part İmparatorluğu'na aile bağlarıyla bağlı olduklarını gösteriyordu. Zeus Oromedes'in Kral Mithradetes'i seçmesinin altındaki sebebin bu olduğu kanaatindeyim.
Kommagena 5 kabileden oluşuyordu. Yura kabilesi, Aramis kabilesi, Calen kabilesi, Valtalina kabilesi ve Enba kabilesi. Anlaşmanın hayat bulması için bu 5 kabilenin de onayını alması Kral Mitradades'in işini bir nebze de olsa kolaylaştıracaktı. Bu nedenle bir toplantı tertip ederek kabile liderlerini davet edecek ve anlaşmanın önemini onlara anlatacaktı. Kabileler içerisinde herkesi tedirgin eden tek kabile Yura kabilesiydi ve bu kabile Kommagena'nın en büyük kabilesiydi. Kabile lideri Meranius ise Kral Mitradades'in çocukluk arkadaşı, bundan da ötesi kan kardeşiydi. Kral Mitradades'in Meranius'tan endişe duymasının bir nedeni vardı. Zeus Oromades'in davetine Meranius ile gitmek istiyordu. Ama bu teklifi Meranius geri çevirmişti. Böylesi önemli bir görüşmeye Meranius'un gelmemesi onu düşündürüyordu. İlk defa bir kabile lideri kralın teklifini reddetmişti. Hem de böylesine önemli bir görüşmede. Kral Mitradates, Meranius dışındaki bütün kabile liderlerine birer elçi göndererek onları toplantıya davet ediyordu. Meranius onun için önemliydi ve Kommagena'da kendisinden sonra gelen en güçlü kişiydi. Bu da endişelerini arttırıyordu. Meranius'u elçi olarak Yüce Rahip Teron'u seçmişti. Çünkü Kommagena'nın baş rahibi Yüce Rahip Teron hem Mitradades'i hem de Meranius'u kendisi yetiştirmiş, kan kardeşlik törenlerini kendisi gerçekleştirmişti. Bu nedenle Meranius'u sorunsuz bir şekilde toplantıya getirebilecek tek kişi Yüce Rahip Teron'du. Yüce Rahip Teron hazırlıklarını tamamladı ve yanına muhafız almadan yola koyuldu. Bu yolculuk onun için kolay olmayacaktı. Çünkü yıkımdan sonra harabeye dönen Kommagena toprakları artık hiç olmadığı kadar tehlikeliydi. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde Yüce Rahip Teron'un bu sıra dışı yolculuğuna girmeden önce Tanrıların Laneti romanımızın en güçlü iki figürü olan Kral Mitradates ve Meranius hakkında kısa bir anlatımım olacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.